Felaket niteliğinde kahredici manzaralar. bir milyon yedi yüz binden fazla göçmen barınak bulamıyor. Zorlu kış şartları mültecilerin çadırlarını mahvetmiş durumda. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mümin, mümin kardeşi için birbirine sımsıkı kenetlenmiş tuğlalardan oluşan bir bina gibidir. İşte şu duvarları tuğlalar nasıl sağlam tutuyorsa, müminler de birbirleri için adeta sağlam bir tuğla gibidir. Ona yardımcı olmalıdır. Ümmet Vakfı olarak bağışlarınızı ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam ediyoruz.
وسعادة للآخرين، ذا رحمة وفضيلة كالماس كالدر الثمين. كن في حياتك غيمة تروي الحنايا والحنين، عشنا بها متراحمين. وهنا احتوته قلوب من تهوى فعل الجميل وزادها التقوى، جعلت له في حضنها مأوى، قلبا رحيما كي يحن عليه.
Gazze'deki insani kriz günden güne dayanılmaz bir hal alıyor.
وبلحظة عاد الحنان إليه وتفجر الإحساس بين يديه يديه حتى رأينا نور بسمته.
Ümmet Vakfı'na bağışta bulunarak Filistinlilerin yaralarına merhem olabilirsiniz.